Hiç kaybolmuş aşk hikayeleri duydunuz mu? Letoon tam burada başlıyor. Antik çağda Leto adına kurulmuş gizemli bir şehir. Efsane Leto ve Zeus'un yasak aşkıyla başlar. Güzel saçlı Leto Zeus'un gönlünü çalar. Bu aşk Leto'yu hamile bırakır. Leto Hera'nın kıskançlığından kaçmak zorunda kalır. Böylece zorlu bir yolculuğa çıkar. Hera'dan kaçmayı başarır. Nihayet Delos adasında ikizleri Apollon ve Artemis'i dünyaya getirir. Ancak hikaye burada bitmez. Leto, Xanthos nehrine ulaşır. Bu nehir denize doğru akar. Nehrin suyuna ulaşmak için ilerler. Çocuklarını bu sularda yıkamak ister. Ama halk Hera korkusuyla onu durdurur. Leto öfkesiyle halkı kurbağaya çevirir. İntikam alır ama sonunda Delos'a ulaşır. Bu şehirde Apollon ve Artemis doğar. Letoon'un mitolojik tarihine tanıklık etmek büyüleyici bir deneyimdir. Bugün Letoon Antik Kenti'nde bu aşk hikayesinin izini sürebilirsiniz.